Dünya genelindeki Yahudi nüfusu yaklaşık 15 milyon civarında. 1880'lerde Yahudilerin %90'ının yaşadığı Avrupa'da günümüzde sadece 1,3 milyon Yahudi kalıyor. Londra merkezli Yahudi Politika Araştırmaları Enstitüsü'nün araştırması, İngiltere, Rusya ve Türkiye'nin de aralarında olduğu Avrupa'daki Yahudi nüfusunun 1000 yılın en düşük seviyesinde olduğunu ortaya çıkardı. Araştırmaya göre, şu anda Avrupa'da sadece 1,3 milyon Yahudi var. Bu sayı, ünlü Yahudi gezgin ve bilgin Benjamin of Tudela tarafından 1170 kayıt altına aldığı sayılarla aynı. Çalışma, 1970'ten beri Avrupa'nın Yahudi nüfusunun yaklaşık %60'ını kaybettiğini gösteriyor. Araştırmaya göre 1970'te Avrupa'da yaşayan 3,2 milyon Yahudinin 1,5 milyonu demir perdenin yıkılmasının ardından ayrıldı. Artan antisemitizm ve asimilasyon sebebiyle Avrupa ülkelerinden sessiz Yahudi göçü oluyor. 1970'te Türkiye'de 39 bin Yahudi yaşarken, bugün sadece 14.600 kişi yuva olarak görüyor. Karşılıklı evlilik de Yahudi toplulukları üzerinde etkiye sahip, Polonya'da Yahudilerin %70'i Yahudi olmayanlarla evleniyor. Macaristan'da bu sayı %50, Hollanda, Danimarka, Fransa ve İngiltere'de de rakamlar yüksek.